Evet arkadaşlar, hepiniz yeni Pro TV kanalımızın videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FREE FİRE oynuyoruz. Takım çarpışmasındayız. 4'e 4 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Teknik sebeplerden dolayı yeni video biraz gecikti. Kusura bakmayın. İnşallah sizin sayenizde 1K olacağız. Bize destek olmak için abone olursanız sevinirim. Bayıldık, yardım eden yok mu? Yok mu yardım eden? Yok mu? Hocam yok mu yardım eden be ya? Ha, gebereceğiz, gebereceğiz. Gelin da biriniz. Evet arkadaşlar, bayıldık, öldük. O zafer, zafer, haydi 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 haydi, ölme ölme. Adamsın, adam sıkır. Dediğim gibi teknik sebeplerden dolayı bu kadar gecikti. Bundan sonra da Minecraft videosu çekeceğim. Yunus ve Koray kanalımıza. Arkadaşlar ETS2 videomuz 70 görüntülenme almış. Gayet iyi bizce. 7 aboneyle. Keşke izleyen 70 kişi abone olsaydı be. Çok mutlu olurduk gerçekten. 1K inşallah 3-4 ay içinde oluruz. Şuradan gördüm mü? Gördüm, gördüm. Baydık mı? Baymadık. Baydık mı? Baydık mı? Gitmiyor be. Tüh. Orada Scar olacaktı şimdi elimde. Ops. Kardeş biz varız burada. Biz. Al oğlum şunu kafadan al. Okey. Gel, hoş geldin. Allah be. Tüh, görmedik onu ya. Abu biriniz gelmiyorsunuz mu be ya? Kurtarın beni be ya. Gel abi. Aga gelsene be. Koş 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 koş. Adamsınız be. Ana beni almadı. Ha, sağ ol be abi. Alacak mıydın? Eyvallah reis. Şöyle kitimizi basalım da biz. Evet, birleşimiz var herhalde bu maçta. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenin. Yorum yapın. Bize destek olun. Küserim bak ha. AVM'yi alamıyoruz ya. Yelek alalım. Neyse. Haydi bakalım. AVM alsak takır takır geçeceğim bunlara şimdi. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Kayıttayız değil mi ya? Kayıttayız. Alo haydi haydi be. Merhaba, selamlar, saygılar. Gördün mü? Gördün mü oradan? Gördün mü? Olmadı.
Gösterin kafayı biriniz. Ops gösterdi. Kafa. Kafa alayım. Abi kill çalmayın ya. Kill çalmayın ya. Kill çalmayın abi. Kill çalma. Abi bak Suriyeli misin? Kürt misin? Killimi çalma. Video çekiyoruz burada. Videodasın. Videodasın. Selam. Yok mu bir kardeş? Ops şunu da bitirelim. O direkt kafadan aldık ama. Evet arkadaşlar. Allah bombaya dik. Oturduk bombaya ya. Nerede bir arkadaş? Böyle sıkmakla olmuyor kardeş. Önümüze geleceksin. Bro. Ya biz niye kill alamıyoruz be ya? Allah Allah. Yanımda Yunus var arkadaşlar. Uf şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Şimdi AVM'mizde coşturuyoruz arkadaşlar ortalığı. Şu bir hafta içinde montajlarımız da iyi olacak. Minecraft videosu da çekeceğiz. Zula'da biraz gelişip böyle çekmek istiyoruz. Abone olun be. Vallahi bir abone olun be. Allah rızası için. <laughs> Artık olursunuz herhalde. Bu sözlerden sonra değil mi? Acıyım ben. Ops. Bir kardeş. Ops in. İn kardeşim. Sen inersin. Seni alırlar. Bir hayırlı olsun. Diyor AVM tak alıyorum ben AVM. Seviyorum ben ya. AVM kadar güzel silah var mı be ya? Adam yok ki. Tüh be kaçırdık kili. Kaçırdık. Karadenizli olduğumuzu belli ediyoruz. Kaçırdık be ya. Neredesin? Ortaya çık be ya. 3-0 arkadaşlar. Sanırım 4'te bitiyor. Evet 4'te bitiyor. Hani neredesin? Neredesin bro? Kanka neredesin? İyi cesaret sendeki ya. Evet arkadaşlar. Maçımız bitti. Kazandık arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bakalım kaçıncı olmuşum kanalda. Bugün aslında çok önümüze adam gelmedi. O yüzden alamadım çok geç şöyle. Evet arkadaşlar bu maçı 2 kill ile bitirdik. Görüşürüz öteki videolarda arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Koray ve Yunus abone olmanızı diler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.